Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Kardeşler, abiler, ablalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün xborg oynuyorum. Rakipte böyle tercihler var. Natalya ve Minotaur'a karşı epey güçlü olacağımı düşündüğüm için aldım. Aslında suikastçı oynamak pek taraftarıyım. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum burada? Bakalım sizdeki bu özgüven nereden geliyor ya? Hı? Bu Roger'lıcılar bunlar ne yaşıyorlar abi? Flash atacak. Yani hocam ne değişik çarlarsınız siz ya. Ben sizi anlamadım hakikaten bak. Ayakkabıyı bu arada bir şey fiziksel hmm, bakayım. Fiziksel yapacağım. Fiziksel savunma yapacağım. Seni dört olmadan sanırım kesemem. Çok değişik bir başlangıçtı. Ne oldu? Geldiler. Birini kestiler gittiler falan. Yukarıda altın koridorunda mı o çocuk var? Anladım. Nasıl ölebilirsin ki yani? Nasıl mesafe koruyamayıp da Esmeralda'yı ölebilirsin? Bilmiyorum ama helal olsun kardeşim. Harbi oraya orada ölmek başarıdır bence. Ölmemek değil. Agam onu kesemeyebiliriz. Sakin ol. Sakin ol. Gereksiz hamlelerden kendini sakın. Tamam mı? Tamam. E sen de öleceksin ki. Tamam. Bunu bence en kötü buna pençesini attıralım çocuğun. Tamam mı? Sonra da kaplumbağa alırız yani. Güzel. Pençe de atmadı. Bir de çaldım. Üzerine pençem de duruyor. Şimdi burayı da alabileceğim diye düşünüyorum ama biraz sakin oynamam lazım buraya. Onu biliyorum. Bekle. Tamam. Pasifi açtırdık. Ama çok kolay. O da bozacaktır beni şu anda. Hadi. Tamam. Evet. Hala burada bir şeyler dönüyor gibi. Yok agam, buraya devam edemeyeceğiz. Aha. Oy. Güzel. Anladım. Of, hadi. Çıkarma oradan bir şeyler. Hadi be. Tamam güzel. Bir tane mi sadece? Sadece bir tane mi? Hadi. Xavier. Hadi kardeşim. Kardeşim adamsın. Onu da kes. Sen, sen, sen adamsın. Kim o? Aslan parçası aslan. Ulan videoya bir delikanlı geldi be. Alem erkek görsün. Erkek erkek. Alem erkek görsün ya. Güzel, iyi bari. Emeklerimiz boşa gitmedi orada. İyi oldu. Bu arada xborg gerçekten çok iyi bir tercih olmuş. Bir kez daha görmüş olduk bence bunu hep beraber.
Sadece şu Angela ultisini keşke ben alsaydım orada. Çok daha iyisi çıkarmış yani o fight'tan. Ama sağlık olsun. Şu Esmeralda'nın düşmesi lazım. Esmeralda'nın bir tur düşmesi lazım. Sıkıntı çıkartmasınlar bize. Orada ölecektir zaten. Oraya daha gitmeye gerektiren bir şey yok. Tamam. Middeki farmdan bir şey çıkmayacak ama şurayı temizleyelim. Görüşünü şey yapmasın. Almasın bizden. Daha rahat dolaşalım. Dojladı lan. Oğlum ben mi öldüm burada? Ana. Evet. Ben oyun yaptım sandım ama Roger kim? Tanıdık mı? İyi oynadı. Şapka çıkartırsın bu harekete, başka bir şey yapmazsın. İyi dojladı yani. Ağlamaya da gerek yok. Hemen hızlıca bir türlü kaplumbağa yetişip kaplumbağa alabilirsek iyi olacak. Hatamı böyle de, böylece telafi etmek isterim. Bakalım, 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 bakalım. Evet, maalesef. İyi, güzel. Oyunu kendi kendimize zorlaştırdık. Hayırlısı bakalım. Aa, ne? Oğlum ben ne yapıyorum? Biz bitti bizim oyun. Bizim oyun bitti. Paranoid. Angela. O zıkkım olası ultin niye bana hiç gelmiyor Angela? İşte takılıyorum, az önce bana attı, çaktırmayın. Evet, buff'ımı da çaldılar. Sıçtık ya, affedersiniz. Kendi kendimizi oyunun içine ettik yani. Neyse, hala hiçbir şey bitmiş değil. Hala bitmiş değil. Devam edebiliriz. Ultiyi bir daha böyle boş boş kullanmayız. Daha iyi işler çıkartırız. O küçük ormanımı kesmediler arkadaşlar. Siz kesseydiniz bari de. Hı, yani. Neyse, canınız sağ olsun. Ben geliyorum. Aradaki altın farkı sekiz yüz. Bir şey yok. Ama bariz şekilde üst koridorda bir Esmeralda üstünlüğü vardı yani ve buraya da salmışsın. Sen ne yaptın ben anlamadım zaten seni ya. Biraz kolay bir skordu. Yine mi öldük? Hani bu sefer atmayacaktın Osman? Hani bu sefer atmayacaktın yeteneğini öyle bir anda? İyi, o ölür ama. Güzel hata yaptı. Boom. Ya keseriz diye hayal ediyorum ama hasar çıkartamıyoruz. Çok garibime gidiyor ya. Vallahi keseriz diye ben hamle yapıyorum. Ya kendi başıma değil yani bu yaptığım hamlenin şeyi. Neticesi. Çıkar mı bir de oradan o çocuk?
Oy, ciddi misin ya? Oğlum acayip oyunlara maruz kalıyoruz ha. Bunlar bizi oynuyor arkadaşlar. Osman atma şu ultini durduk yere oğlum. Atıp atıp ölüyorsun ya. Atma şu ultini ya. Hemen şu ikinci balta yüklü fullensin. Güzel. Pençe kaçırmıyorum. Garip şekilde. Hayır biliyorum ya. Oynanışını da biliyorum. Atmamam lazım ultiyi ama öyle bir pozisyon kalıyor ki şey gibi hissediyorum kendimi. Geri çıkma opsiyonu olmayan Freycilerin saldırırken ki hissettiği o duyguyu hissediyorum. <laughs> O başarı açlığı var orada. Bir şey yapacağım. Şu an burada uygun pozisyon var. Hepsini kesebilirim moduna falan giriyorum. Garip bir şekilde anlamadım yani. Ama başarılı da olmuyoruz. O daha da garip. Kardeş ben de ikili takasa girip de kazandığım bir şey var mı? Roger onu söyle bana. Ama sen daha dur. Sen daha dur. Bak anet bak şu ana kadarkileri unutun kötü pozisyonları. Şu andan itibaren izliyorsunuz. Tamam bak şimdi. Beni şu andan itibaren <laughs> izliyorsunuz. Tamam bak bu buraya kadar olanlar bitti. Öyle bir şey yok. Kule gitti la. Tamam. Sen şu bana vahşi güç zırhını ver hocam. E, buradalar mıdır bilmiyorum ama burada olmaları benim için bir şey ifade etmiyor. Güzel. Hocam ben anlamadım. Ben acayip bir hedef tahtası haline geldim ya. Ben onlara nasıl saldı? Bak bak bak. Bu fight'ta iyiydim bu arada. Son anda ultimi de patlattığım için kazandık. Ben onları nasıl bir hedef gibi görüyorsam onlar da beni yamyam gibi kesilecek bir şey olarak görüyorlar galiba. Bum. Aa vuramadı. Tamam hepsini kestiler. Ama yarınız aşağı gitseniz keşke. Hocam yarınız aşağı dönseniz, aşağıdan da kule açsanız. İyi oldu bence bu fight bak. Fight'lar iyi oldu. Güzel. Lunox'un hasarı çok fazla ya. İkinci kuleye niye devam ediyorsun kuzum? Kesti mi lan? La. Oo! Vay yavrum vay. Maşallah maşallah. Normalde ona temel saldırısı yetmezdi. Sanırım yedi deniz mi işledi? Ne oldu anlamadım. Vay yavrum vay. Hocam kaplumbağa şey lorda girebilir miyiz bilmiyorum. Müsait gibi gözüküyor evet ama. Ben girdim. Arkadaşlar. Buna ama yardım etmezseniz bir anlamı yok çünkü kesemem. Roger buraya yetişir. Sonunda Allah muhafaza çaldırırız yani.
Kazandığın bir savaş varmış kardeş ve en önemli savaşı kazandın gerçekten de. Bravo. Bravo. Diyecek bir şey yok. Devam. Uzasın bakalım oyunda. yirmi yirmi beş dakika olsun, işimize gelir. Güzel. Al buraları. Vur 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 vur. Vur defleriz, sıkıntı yok. Lord çerez. Ama hemen kessek şunu var ya, mükemmel olur ya. Hadi lan. Hadi lan bir saniye. Hadi hadi hadi. Hadi. Yok yetişmedi. Çıktı bir tur daha güçlü minyon. Ne yazık ki. Ya sen bu kaplumbağaya gel, Lord'a gelmediğin için sana salmıyorum bunları ya. Gerçi gelemezdi de yani. Niye kanka? Niye? Niye bana ulti atıyorsun? Hadi. Flash'ı falan var mı acaba? Bunu da yakalamak imkansız ya. Buradan minyonları alırız. Ayazvari de bir şey yok üzerimizde. Güzel. Yani. Ne yaptı ben anlamadım. Bariz bir şekilde öldü yani. Çok bariz bir şekilde öldü. Şu parlak zırha başlayalım. üç saniye mi? Yok on üç saniyeymiş. Ready. Al mı? Bilemedim. Salayım mı? Al hadi al. Ben şöyle bir doldurayım. Tamam. Şunu alacağım. Ya Minotaur. Kaşınma birader ya. Geliyor mu buraya da? Geliyor ama sadece görüş almak gibi bir derdim varmış. Tamam. Sıkıntı yok. Bağışlıyorum seni. Seni bağışlıyorum. Burada mısın? Evet buradasın. Sıkıntı yok. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Sarısı da gitti zaten. Patlayacağız kafasına. Bir anda geri dönüp hamle yapabilir. Ya da Natalya da gelebilir. O yüzden bir dakika bakıyorum. Görüş almaya çalışıyorum. Aha geldi aşağıdan. Keşke base atmasaymışım ya. Ama sanırım ölecek. <laughs> La oğlum mal mısın ya? İki kere niye vuruyorsun üst üste? Bir de kaçıyormuş. Allah Allah. Ha bir daha vuruyor ya. İranlı bu ha. Ekibi pa- Pers baksana. İyi güzel çaldık bu arada. Direkt benimle beraber Lord'a gelir mi acaba?
Aga direkt Lord'a gelsen de başlar mıyız bilmiyorum. Başladı bu arada. Roger bu sefer yine gelecek. Şunu önce biraz dövelim. Tamam. Bence yapılması gerekeni yaptım ya. Tam olarak hem de yani. Güzel. Çok iyi oynadık ya buraya. İyiydi yani. Tamam. O eleman da orada. O da onu kesti. Harikasın. Bunu kesemeyebiliriz. Uğraşmaya da değmez zaten. Bence iyi oynadım arkadaşlar ya. Çok sattığımın farkındayım ama bence iyiydi yani. Pikim iyiydi. İyi akıl ettik dağıldık yani. O iyi oldu. Çok sattığımın farkındayım. Ama bence iyi de oynadım yani. Biraz utandım, o yüzden biraz mahcup hissediyorum. Defleyebilirler mi? Deflediler büyük ihtimalle. Öldün kardeş. Hadi kaybol. Burayı da aç Osi. Tamam. Evet bitti bitti. Her türlü bitecektir. Heh, beni kes ama oyun bitsin, tamam mı? Heh. Helal olsun ya. Vallahi ne zeka gerçekten. Şu adama pençe borç çaldırdım yani. Allah Allah. Allah Allah. Üzerime üzerime geliyor ya. Hayır bilmiyorum ki acaba zaten oyun bitti diye ve paranoid diye üzerime mi geliyor gıcıklık olsun diye, yoksa hakikaten bana gelmenin daha mı doğru olduğunu düşünüyor, onu bir bilsem ona göre yorum yapacağım da. <laughs> Allah Allah. <coughs> Evet iyiymiş ya, fena değilmiş. Güzel güzel. Güzel. Hadi devam edelim. Şu Esmeralda'yı tanıyor muyum? Tanımıyorum. Tamam. Bir el daha oynayacağız arkadaşlar. Hiç öyle kızmayın. Vay efendim iki el arka arkaya niye aynı kahramanı atıyorsun falan filan. Benim daha iyi bir xborg oynamam şart yani. Öyle bırakamam o işi. Güzel, yine Roger var karşımızda. Abi niye bu Roger bir tek bana, bana mı kalmıyor anlamadım ya. Hep karşı taraf alabiliyor. Videosunu çekmek istiyorum. Bir türlü yakalayamıyorum Roger'ı. Çok değişik bir durum. Bunu da alalım. Bundan sonra ortaya alalım madem burada oyalandık birazcık. Hızlıca yukarı çıkmadık. Bunu da alalım bari yani. Ne yapalım şimdi? Hop tamam.
Oo, stun yedik ama hocam yani ayıp ya. Harbiden ayıp yani ha. Böyle de kesmezsin kardeş. Bak Roger. Pençem hala duruyor biraderim. Tamam. Bunu alacağım. Pençemi atmadığımı biliyor. Umarım ormanıma gelecek kadar da sıkıntılı bir, rahatsız bir arkadaş değildir. Hemen şöyle yine ikinci baltaya çıkalım. Altında evet birazcık önde. Az bir şey hızlandı çünkü benden daha hızlı kesti yani sağa solu. Daha erken gelecektir. Evet, Vale öldü. İlginç ama öldü yani. Ne yapalım? Büyük ihtimal sana gelecek Yuzong. Ben şöyle şuraları farmdan devam edelim. Aşağı gitmiş lan adam, rotasyonu aşağı çevirmiş. Gerçi yukarıdan mı buraya gelmişti? Tam orayı hatırlamıyorum şu anda. Aşağı gelemem. Kaplumbağa burada. Kaplumbağa alacağım. Dostum. Tamam, onlar onu kestiler zaten. Evet, kaplumbağa zamanı. Şimdi Yiğidin harman olduğu yere geldik dostlar. Kaplumbağa fight'ı. Tamam, bunu buradan almam iyi oldu. Aradaki sanırım farkı kapattık. Evet. <laughs> Öyle girilir mi lan oraya? Ha, turşu. Tamam, sadece birazcık oyaladım ki kaplumbağaya gelmesinler. Buna bir pençe atmasam mükemmel olacak ama sanırım bura biraz karışacak. O yüzden atmam gerekecektir. Bakıyorum. Evet, hala atmam gerekmiyor. Güzel. Şuraya bir bakabiliriz aslında. Güzel. Bu kadar. Tertemiz çaldım. Ormanlarını ya abi, rakibi düşürmenin en temiz yolu bu ya. Bir şekilde az bir şey, çok az bir şey üstünlüğü aldın mı ormanına çökmen lazım. Bak söylüyorum, kimse yapmıyor. Ama yapanlar hemen yani oyuna dair az tecrübesi varsa bile o an direkt farkını görecektir yani, hiç şüphesiz. Bak çıkmam daha ben bu saatten sonra bunun ormanından. En azından sürekli görüş alırım. Bak şu an pençem olmadığı için burayla uğraşamayacağım. Ama bunu aldıktan sonra çıkacağım. Şöyle kenarında durayım, görüşü de alayım. Aha, gel abi. Gel, Roger'ı sileceğiz oyundan. Başka çaresi yok. Tamam. Hadi Roger oyna bakalım. Şimdi Roger daha buraya gelmeyecekse gelmeyecek. Şuraya çıkacak. Onu da keseceğim. Bitirdim oğlum oyununu senin. Ninja bin üç yüz farmla oyundaki en az farma sahip oyuncu. Rakip ormancı.
Ben gelmesem de Argus bunu alıyormuş. Aslan parçası. Dost değil düşman resmen. <laughs> Güzel. Şu an haritada Roger'ın alabileceği hiçbir şey yok. Ben olsam A F K kalırdım. <laughs> Harbiden ben çıkarım oyundan abi. Ama bizimkiler evet. Skor mu vereceksin? Çok güzel yakaladı. Bravo. Bravo çocuk. Ölme ama ya. Varsa flash'ın falan at çık yani oradan, yok mu? Yani aslında hiçbir şey alamaması lazımdı Roger'ın. Alamamış da zaten. Güzel. Yok, hemen rakibe. <laughs> Hemen rakip ormana abi. Hiç şey vites yok. Geri vites yok. Roger'ın hemen busunu da aldık mı? Harbiden bitirdik oyununu ya. Bitti. Geçmiş olsun kardeş. Mükemmel bir pençe atman lazım bunu almak için. Bakalım. Ne oldu? He? Gel gel ninja. Gel bakayım buraya. Bunu da çimde keselim. Güzel, bunu da aldım. Tamam. Tamam. Kaplumbağa için pençe yok. Az bir şey bekle istersen. Sıkıntı olmasın. Az bir şey daha bekle. Tamam, şimdi kesebiliriz. Güzel. Ee, mavisini alacak artık. Bir tane mavi de alsın yani. O da kaşımızın, başımızın, gözümüzün, bir yerlerimizin sadakası olsun işte yani. Acıdığım için veriyorum bunu sana. Yanlış anlama Roger. Az önce biraz sıkıntılı oynadık. O yüzden az bir şey kızgınım, kırgınım hayata dair. Güzel. iki oldu. Yapma. Tamam. Onu da aldık. Hepsini patır patır kesiyoruz güzel kardeşlerim. Güzel. Onun önünü kestiler. Aha. La ultim açıldı mı? Açıldı, güzel. Harika. Oğlum biz neler yapıyoruz la bu oyun? Ben zaten mükemmel oynuyorum da herkes iyi oynuyor ha maşallah. Maşallah ormanın hakkını verdik ha. Güzel güzel güzel. Çık abi. Ama ben artık çıkayım artık oradan arkadaşlar. dört K öndeyiz bakın. Öndeyiz ama bir hatada bizi bir keserler, altınlarımızı bir alırlar. Ondan sonra Roger hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam eder. Ona göre. Hiç gerek yok yani. Soytarılığa vurmaya işi. Az bir şey sakinleşelim. Biraz artık kule oynamanın zamanı geldi. Oyunu eritelim yani. Orman baskısından şu anda bir şey çıkmıyor. O devreye geçtik gibi duruyor. Çok sağ ol Vale. Çok sağ olasın kardeşim. Rakip ormanı şu an mavisi vardır ama almıştır büyük ihtimalle. At ultini de. Atla at at.
Kesilmeyecek diye bir şey mi var arkadaşım? Bu da bir rakip yani. Bu da bir düşman da. Oyna. Çıkma. Oyna. Korkmadan oyna. Çıkma ya. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Devam. Bak kaplumbağa vermeseydik ama ya. Bak ben onu unuttum ha. Aynen kaplumbağa alıyor zaten. De pençe de yok zaten. Bakayım. Ninja öldün ama değdi mi? <laughs> Ninja'nın belası oldum. Kaç olmuş? bir beş. Helal olsun Ninja. Olsun kardeşim. Olsun, yine de iyi ilerledin Ninja. Çok üzülme. Bu oyun biraz patlayacaktım, sana patladım. Yazık oldu sana. Oo, erkek. Erkek. Erkek ultisi. Çıkalım hemen şuraya geçelim. Vahşi güç veriyorsun değil mi? Yeniden doğma veriyorsun da. Ben vahşi güç istiyordum ama o itemi çıkmışken artık çıkalım ya yeniden doğmayı. Ama ölmemeye çalışıyorum zaten. Ne bileyim. Şuna devam edebiliriz bence tekrardan. Evet, Roger burada. Alamadık ama. Seni keseyim mi öyle öleyim. Ninja. Tamam Ninja, sıkıntı yok. Sana kinlendim. Bu, bu maç Franco ormancı kışkırtması gibi bir şey oluyor yani. Ta- anlamışsındır zaten. Ölmeseydi ki daha az önce de bu arada ölmemeye oynayacağız dedik. Değil mi? Aynen, çok iyi ölmemeye oynadık bu arada. Bravo. Arkadaş, benim hayatımda bir şey var. Ben bir şey yapacaksam, bunu dillendirdiysem, kendime bile dillendirdiysem yapmıyorum ya. Yapmıyorum abi. Kendimden bile gizli tutmam gerekiyor bunun gerçekleşmesi için. Anlamadım ben bu olayı. Yani şunu mesela sabah yedide kalkacağım. Kesin bak yüzde yüz kalkmam. Ama kafamda onu planladıysam kesin kalkarım. Yüzde yüz. Hatta alarmsız falan uyanırım yani. Ama dedim ki ben sabah yedide kalkacağım. E işte hatun sabah onda şuraya gideceğim. Kesin gitmem. Yüzde yüz yani. Bir şey oluyor. Kesin. Çok garip bir çarım ya. Sana da kalp kardeş. Yeniden doğma var ama çıkmayacağız. Gel direkt buna başlayalım ya. Bir lord çaldırırız artık Roger'a. Oo, Roger yukarıda. Burada da değil aslan parçası. Tamam. Hemen buraları da toparlıyoruz. Hop. Güzel. Aslında son fight'ın şerefine bir yeniden doğma yapılabilirdi ama gerçi oyunun biteceğini de pek sanmıyorum. Xavier var. Defleyecektir hiç şüphesiz. Aa, gerçi bakalım Tigreal'imiz falan neler yapar. Gel gel. <laughs> Hadi hadi oyun oynayın hadi. Yeniden doğma. Şu anda büyü savunması yapmıyorum ama ihtiyacım pek yok zaten.
Daha doğrusu aynen ihtiyacım yok. Xavier'e karşılık çok da lazım değil. Ya Lord'u bir anda buradan peşleyip... Alan ikisi yan yana duruyor. Farkında bile değiller herhalde birbirlerinin. <laughs> Oyna. Senin celladın oldum agam. Bak bak bak. Tiltliğe bak çardaki. Çardaki tiltliğe bakar mısın? Hop. Güzel. Ya şu Tigreal iyi oynandığı takdirde harbi milletin celladı oluyor ya. elli dokuz canla mı kaçtı? Yuzong da öldü bu arada burada. Abi tank var, tank var ya. Kardeş yanlış anlama da. Şu maçta hakikaten orman var, orman var demen lazımdı. Canın sağ olsun. Ha, belki tankla farkı vardır ama yani o tankın şu kadar rahat oynuyor olmasının sebebi bile şu an orman yani, haberin olsun. Çok kırıldım orman dif dememene. Çok alındım, gücendim resmen. Tamam şunu keselim o zaman. Tamam. Oho kral, hayırdır sen? Sana bir özgüven patlaması gelmiş. Yani sakin ol. Bence büyü savunması yapmayayım ya. Ama ne yapayım ki? Kanosamış balta da buna gider mi? Mantıklı mı? Ne kadar mantıklı olur ya da yani asıl soru o. Yani yapalım hadi bari. Az bir şey daha hasarımız masarımız olur. Canman yenileriz. Çalamadık mı ya? Tüh. Baba. Madara. Nasıl geliyor? Hiç, hiç geri vites yok adamda. Sıfır. Darlamaya devam edelim ya. Hazır bu kadar üstünlüğü almışken. Ya bunlarla da işte orman oynamak çok kolay ya. Ya derdin yok, tasan yok yani. İstediğin bütün oyunu sana oynatıyor yani. Rotasyonda hiçbir sıkıntın yok. Keyfi. Ya bana yine geri çekil atıyor. Beni kim, kim gelip de kesecek? O kadar delikanlı var mı karşıda sence şu an? Ha, sen benim ne durumda olduğumun farkında mısın ha kardeş? Direkt Lord alacağız. Aslında Lord'a da ihtiyacımız yok. Yani bir şekilde şu an çocukları götürsem şuradan büyük ihtimal bitiririz oyunu. Toplan atıyor zaten. Dur gidelim o zaman çocukla. O bizi götürsün. Lord var ama yani satmaya gerek var mı? Evet. <laughs> Tank var, tank var abi ya. <laughs> Geberdi bizimki. Alma bunu. Gel şimdi Lord'a. Gel gel, sıkıntı yok gel. Hiçbir şey olmaz. Gel rahat rahat alırız hem de yani. Gel. Sadece şu Yuzong'un aşağıdan görüş vermesi lazım. Tamam. Hayvan gibi nazar değdirdiniz.
Olur öyle şeyler, olur, çok üzülme. Ne zaman bitiyor? Birazdan bitiyor kanosamış balta. Ben direkt itiyorum ya. Ama dur, Tigreal yok. O yüzden burayı dur durduralım. Argus ölmüş. Oo, o zaman itemem burayı. Tek başıma bile oynarım ben burada bu arada bunlara karşı. Yani şurada şu şekilde ölüyorsanız zaten kaybedin dostlar. Beni lütfen yanlış anlamayın ama kaybedin. Kazanmanıza gerek yok. Şimdi öncelikle buradan büyükü dolduralım. Kardeş sen, sen bana şu anda hasar vuracak adam değilsin. Ben sana söyleyeyim. Hiç sıkıntı yok. Ve bunlar Lord'u deflemişler. Tamam. Ama ne kadar daha defleyebilirler? Uf, biçti ya resmen. Yani en fazla bir saniye daha keyfine göre takılırsın. Sonra yine öleceksin. Sen de öleceksin. Bla bla ve bla. Güzel. Çok iyiydim bu maç. Az önceki maçın intikamını aldım yani bir nevi. Hakkından geldik. Ah, bakalım hemen hasar tablosunda neler yapmışız. Vay be, yüz beş yıldız oldum. yüz bandını geçtim Allah'ım. Çok şükür ya Rabbim. M V P kime gitmiş? Ne? Nasıl ya? Ulan haksızlığın da haksızlığı be. Ama iyi hasar vurmuş şimdi. İyi, bayağı iyi hasar vurmuş. İyi hadi. Hadi, hadi senin olsun bari hadi. Hadi neyse, bir şey demiyorum. Bu seferlik, bu seferlik bir şey demiyorum. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Üstünlüğü aldığınız anda rakip ormandan çıkmayın. Çıkmayın. Ama haddinizi bilin. Yoksa tek bir ölümde zaten her şey bitiyor yani. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.